Evet, tekrar hoş geldiniz. Yemek öncesi o konu revizyon instabiliteden bahsedeceğim. Aslında Ulunay hocamız primer instabilite ve tedavisini anlatırken birçok şeyden bahsetti revizyonla ilgili. Ben de onu bir derleyip toplamaya çalıştım. Şimdi primer instabilite cerrahisinde ameliyatı yaptık. Bu maalesef bazı hastalarımıza revizyon instabiliteye doğru bir geçiş gösterilmekte. Hangi hastalarda bundan daha çok şüpheleneceğiz? Hastada ve eklem hareket kısıtlılığı ciddi şekilde başladıysa, hastanın artık inatçı ağrıları meydana geldiyse ve tekrarlayan çıkıkları olmaya başladıysa artık maalesef hastamız revizyon için bir aday haline gelmiş oluyor. Literatüre baktığımız zaman rekürenslerle ilgili çok fazla çalışma yapılmış, çok fazla yayınlar var. Klasik bilgi olarak açık cerrahide rekürens oranlarının %10 olduğu gözüküyor. Artroskopik cerrahide son yıllarda gelişen, popülaritesi artan cerrahi yöntemde bu çok çeşitli oranlarda, çeşitli yayınlarda bildirilmiş. Ama ilerleyen tekniklerle beraber başlangıçta %40'lara, 50'lere kadar varan bu rekürensinin son zamanlarda açık cerrahiyle hemen hemen eşit düzeylere geldiğini görmekteyiz. Literatüre bakacak olursak eski yayınlarda daha çok hani açık cerrahinin başarı yönünde, %90'lara varan başarı yönünde sonuçlar bildirildiği gözlenmiş. Peki bu primer hasta neden revizyona gidiyor? Genellikle yani baktığımız zaman en sık neden ve belki de tek neden restore edilememiş patolojik anatomi. Daha önceki oturumlarımızda bahsedildi anatomiden. Yani labrumun, glenoid yapının, kapsülün, omuzun kendine has olan ball socket yapısının iyi restore edilmesi lazım. Ve dinamik kontrolde katkıda bulunan yapıları saygılı bir şekilde ameliyat etmek gerekiyor. Kas dengesine dikkat etmek gerekiyor. Bu bizim ameliyatımızın başarı yönünde mi olacağı yoksa bir revizyona gideceği konusunda en önemli belirleyici burası. Anatomik patolojilere bakacak olursak, tabii daha önceden de sıkça bahsedildiği gibi kapsüler gevşeklik. İlk ameliyatımızda kapsüler gevşekliği iyi değerlendiremeyip, bunun üzerine iyi gidemeyip, uygun tedavi vermemek ve glenoiddeki lezyonun veya humerustaki lezyonun büyüklüğünün iyi değerlendirilememesi. Özellikle %25'ten fazla glenoid lezyonun olması ve Hill-Sachs lezyonunun %20 ile 40'ların üzerinde olması durumunda hastada zaten revizyon için aday oluyor. Özellikle atravmatik çıkıklarda bu denli atlanmış, ihmal edilmiş lezyonlar oluyor. Tekrar çıkık riski, yani glenoiddeki kırıktan bahsettik ama zamanla eğer rekürrense gitmiş hasta ameliyat süresi uzadıkça artık bu kırık bir erozyon şeklinde karşımıza geliyor ve orayı tekrar Yapacağımız bir kemik de elimizde olmuyor. Bu iyice durumu vahim bir hale getiriyor. Yine kapsül gevşekliği, özellikle inferior bölgedeki kapsül gevşekliği ve bunun sonrası meydana gelen çıkıklarda meydana gelen plastik deformasyon iyice revizyonla gidecek hastayı durumunu kötüleştiriyor. Özellikle hocamız da bahsetti, ALPSA lezyonları, yani klasik Bankart'tan ziyade ALPSA lezyonlarında oranın daha fazla arttığını, yani ALPSA'yı tamir ederken revizyona gidebileceği riskini düşünerek biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Yine subscapularis önemli. Subscapularis'in dengesini, özellikle dinamik dengeden bahsederken subscapularis de düzgün bir şekilde değerlendirilmeli. Özellikle revizyon ameliyatlarında subscapularis'e çeşitli yöntemlerle yaklaşıyoruz. Ya split şekilde ayırıp ameliyatımızı yapıyoruz veya T şeklinde açarak kapsülle beraber ameliyat gerçekleşiyor. Revizyonun da revizyonuna gidebileceğini unutmamamız gerekiyor. Şimdi Hill-Sachs lezyonunun şekli önemli olduğu belirtilmiş Borchardt'ın çalışmalarında. Eğer hasta abdüksiyon ve dış rotasyon aldığı zaman bu lezyon eğer paralel bir şekilde gidiyorsa glenoide, instabilite açısından risk oluşturuyor. Eğer dik bir şekilde lezyona temas ediyorsa o zaman instabilite ile ilgili biraz daha az risk oluyor. Yine glenoidin şekline bakıyoruz. Az önce erozyondan bahsettim. Artık bu armut şeklindeki glenoid ters dönmüş bir şekilde oluyor. Bu zaten rekürens açısından oldukça riskli. Dolayısıyla dış rotasyon ve abdüksiyon hareketlerinde özellikle engagement dediğimiz Hill-Sachs lezyonu eğer glenoidin rimine temas edip ötesine geçiyorsa instabiliteye neden olacaktır maalesef. Hasta kaynaklı faktörlere bakacağız. Hasta genç, aktif bir hastaysa, özellikle kontak sporla uğraşıyorsa ve yapılan çalışmalarda erkek cinsiyetinde özellikle revizyon hastalarında oldukça sık rastlanan bir faktör olduğu görülmüş. Kontak sporlarda %59'lara varan bir revizyon cerrahisi maalesef görülebiliyor. Ve cerrah kaynaklı faktörler, hani az önce bahsettiğimiz aslında hani bizim değerlendirirken veya cerrahi yöntemi uygularken eksik kaldığımız kısım ve en önemli kısım, yani anatomiyle eşdeğer, anatomiyi doğru değerlendirememe, posterior bir instabilite var, anterior bir çok yönlü bir instabilite var, göz ardı edilen defektler, bütün bunlar maalesef revizyonuna gidebiliyor yaptığımız primer tamirler. Cerrahi teknik olarak ne yapıyoruz? Burada hani daha önceki videolarda bolca gösterildi videolarda klasik bir tamirde. Eğer biz bu labrumu yetersiz bir şekilde glenoide doğru eleve edersek, eğer çok medialize kalmışsa bu lezyon, Ve uygun bir ankor seçmediysek, yani bölgesel olarak uygun bir hocamız öncelikle 5 yönündekini koyalım dedi. Uygun bir şekilde o tedavi yapmadıysak maalesef revizyona gidecek hastamız büyük bir ihtimalle. Ankor sayısı ve yerleşiminden ve ankorun tipinden de bahsedildi. Literatüre bakacak olursak genelde en az 3 tane kullanın, ideali 4 tane kullanın diyor ama bizim Gazi'deki genel konseptimiz, hocamız da bahsetti. Yani genelde ihtiyaç kadar 2 taneyle de işimizi görebiliyoruz. 3 taneyle de yerleştirirsek daha iyi oluyor. Ankorun tipi burada önemli. Yani yapılan çalışmalarda ilk jenerasyonlarda metal ankorlar çok kullanılıyordu. Bunların zamanla osteolize neden olabileceği ve glenoid kenarda kırığa oluşturabileceğini, özellikle malpozisyona uğrayan yanlış koymuş bir metal ankorun, biraz sonra videosunda da göreceğiz. Hem revizyonunda tekrar onun çıkarılması da oldukça zor oluyor. Maalesef glenoidde kırıklar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla son zamanlarda metal yerine biyobozunurlar, vida, ankorlar tercih edilmekte. Bu skorlama sisteminden hocamız da bahsetmişti. Burada çeşitli faktörler var. Az önce risk faktörleri içerisinde zaten bunların birçoğunu saydık. Burada puanlama sistemi yapılıyor. 6'nın üzerinde ise daha çok korakoid transferine yönelik cerrahilerin seçilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ameliyat öncesi değerlendirmede hep bahsettiğimiz gibi ayrıntılı anamnez ve artık bu iyice provokatif testlerin artması instabilite yönünde. Günlük aktivitelerde uykuda bile sürekli primer ameliyattan sonra çıkıkların olması, bu tür fizik muayene bulguları bize ihmal edilmiş bir şeylerin, yanlış gitmiş bir şeylerin olduğunu yönünde fikir vermekte. Direkt grafide daha önce bahsedildiği gibi MR ve CT'de, özellikle CT'de kemik defektleri çok iyi bir şekilde değerlendirilebilmektedir. Yine direkt grafilerde bunları değerlendirebiliyoruz. Konservatif tedavi klasik immobilizasyon, aktivite modifikasyonları, fizik tedavi programları ve egzersizler veriliyor. Ama reküren instabilitede kesinlikle cerrahi tedavi, konservatif tedaviye üstünlüğü tartışılmaz. Cerrahi tedavi yöntemlerine bakacak olursak literatürde onlarca ameliyat tanımlanmış, yumuşak doku ameliyatları, kemik ameliyatları, birçok ameliyat tanımlanmış. Burada lezyon spesifik tedavi yapmamız lazım. Lezyonumuz ne, biz bu problemi nasıl çözebiliriz? Nedene yönelik yapacağız bunu. Artroskopik cerrahi, açık cerrahi her ne kadar altın standart klasik bilgi olarak söylense de artroskopik cerrahi tedavinin popülaritesi gittikçe artmaktadır. Açık cerrahi eğer hastada Hill-Sachs lezyonu ve glenoiddeki defektler daha önce bahsettiğimiz gibi yüksek ise ve genel anestezi altında muayenede videolarını gördük daha önceki oturum konuşmalarda. İleri translasyon ve sulkus bulgusu varsa, az önce bahsettiğimiz humeral engagement varsa, genç hasta, erkek, kontak sporla ilgileniyor, defalarca çıkığı var, kemik kaybı var, açık cerrahiye eğilim ön planda olmakta.
Artroskopinin avantajı, açık ameliyat yapacak olsak bile hani öncelikle bir tanısal bir şekilde artroskopik olarak girip omuz eklemini görüp patolojileri değerlendirmekte fayda var. Hem daha sonra postoperatif rehabilitasyonumuzda da erken hareket başlamada da artroskopinin avantajları oldukça fazla. Revizyon cerrahisinde neden yönelik dedik? Ya kapsüler laksiteye yönelik, glenoid defektlerine yönelik, labral lezyonlara yönelik ve humeral baş lezyonlarına yönelik defektler. Kapsüler labral patolojiler daha önce fail olmuş Bankart lezyonu yönelik yapılan revizyon ameliyatları daha çok ve plikasyonlar, rotator interval kapatma ameliyatları sıklıkla yapılan ameliyatlardır. Burada birçok az önce bahsettiğimiz gibi ameliyatlar tarif edilmiş, kapsüle yönelik, kapsüldeki inferiordaki fazlalığa yönelik, orayı plik etmeye yönelik ve kapsülü daha gergin olacak şekilde L şeklindeki kesilerin daha sonra plike edilmesiyle yapılan gerdirme ameliyatları. Özellikle 5-10 milimetrelik plikasyonun kapsül volümünde %16 ile 33 oranında bir azalma neden olduğu söyleniyor. Plikasyon yapacaksak da inferiordan özellikle o bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir Bankart, daha önce Bankart lezyonu tedavi edilmiş bir hasta. Daha sonra burada sütürlerini görüyoruz. Daha önceki ameliyattan kalmış. Burada yine klasik Bankart'taki tamir gibi hani öncelikle görüyoruz, defekti değerlendiriyoruz. Ona yönelik bir işlem yapıyoruz. Yalnız her zaman böyle sadece sütürleri değil, burada olduğu gibi bir metal ankor konmuş gördüğünüz gibi. Bu biraz malpozisyona da uğramış ve bu humerusta da bir osteoartrit gelişmesine, bir kondral lezyonun içinde oldukça büyük risk faktörü. Burada çeşitli yöntemlerle, el aletleriyle, işte vida başına uygun tornavidalarla bunu çıkartmaya uğraşıyoruz. Biraz her zaman işler yolunda gitmeyebiliyor. Ama etrafındaki özellikle vida başının etrafını biraz gevşetici işlemlerle burada görüyoruz. Girerek etrafını biraz genişletmeye çalışıyoruz. Biraz glenoidin etrafıyla kemikle vida ankor arasındaki bölgeyi genişletmeye çalışıyoruz. Ve daha sonra yine el aletiyle pardon, çıkarmaya çalışıyoruz.
İyice gevşettikten sonra yine burada da muhtemelen gördüğümüz gibi buradaki Bankart tamirinin revizyona gitmesinin sebebi muhtemelen bir, yani videodan görüldüğü kadarıyla biraz medialde kalmış olması yapılan ilk baştaki tamirin. İlk baştaki tamir medialde kaldığı için yeterince humerus'un başının önünde bir tampon etkisi oluşturmamış glenoid ve rutin plike ederek kapsülü tamirimizi tamamlıyoruz. Burada yine 3 tane ankorda tamir yapılmış. Glenoidde defekt bahsettiğimiz gibi defekt büyüdükçe cerrahiye yönelim artıyor. Ulunay hocamızın gösterdiği bir video vardı. Orada %25'ten az bir defekt vardı. Yani %15'ten azsa genelde artroskopik olarak biz ankorla bu defekti tamir edebiliyoruz. %15 ile 25 arasındaysa yani artroskopik mi yapalım, cerrahi mi yapalım? O yönde bir düşünmek gerekiyor. Tarihi sürece bakacak olursak bu açık cerrahilerde Addin yöntemi, burada bir ilyak kanattan bir greft alınıp gelip defektif alana fikse ediliyor. Bristow ve Latarjet yöntemleri var. Tabii Latarjet yönteminde biraz daha yumuşak doku dengesi artık ön plana çıkıyor. Artık burada gördüğümüz gibi yumuşak doku konjoint tendonumuz artık bir engel oluşturmaya başlıyor humerus başının orada. Yani burada stabiliteye ilk baştaki ameliyatta sadece bir kemik dengesi söz konusuyken artık biz burada yumuşak dokuların dengesini de ön plana çıkarıyoruz ve daha popüler bir ameliyat. Avantajları rekürensi daha az olması, güvenilir bir ameliyat. Komplikasyonları enfeksiyon, hematom, donuk omuz, implant yetmezliği gelişebiliyor, kaynamama olabiliyor, nörolojik problemler ve malpozisyon. Özellikle koymuş olduğumuz greft çok lateraldeyse humeral kartilajda hasar meydana getirdiği gibi çok medialde ise rekürent çıkığa neden olabiliyor. Temel endikasyonu %25'i aşan glenoid defekti. Özellikle yüksek performanslı sporcularda kullanıldığını söyledik ve kompleks bağ yaralanmaları olan hastalarda, hatta primer, hani kemik defekti olmadan bile çok fazla Bankart lezyonu revizyonda bile direkt Latarjet yöntemi ile yapılabiliyor. Bağ dengesi değerlendirilerek. Böylece taşınan korakoid ve konjoid tendon az önce de bahsettiğimiz gibi bir dinamik engel oluşturuyor. Subscapularis de beraber. Latarjet açık veya artroskopik yapılabiliyor. Artroskopinin avantajları az önce bahsettiğimiz gibi erken rehabilitasyon ve eklemle ilgili diğer patolojilerin değerlendirilmesi. Gazi'de kliniğimizde daha çok Hocamız son dönemde artroskopik Latarjet yöntemlerini tercih ediyor. Burada bakacak olursak öncelikle maket üzerinde pilot deliklerimizi öncelikle açıyoruz korakoidden. Daha sonra bize guide olacak, içeride osteotomiden sonra korakoid tutacak tellerimizi geçiriyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada kılavuz kapakları koyuyoruz. Ve daha sonra osteotomi uygulanıyor. Osteotomi uygulandıktan sonra anatomik olarak uygun yere koyduktan sonra fiksasyon sağlıyoruz. İlk aşaması intervalin eksizyonu. Rotator interval artroskopik olarak girdikten sonra rotator intervali görüp eksize ediyoruz ki buradan ilgili anatomik yapılara yaklaşmak için. Korakoid hemen zaten oradan gözükmeye başlıyor. Korakoidi gördükten sonra diğer anatomik yapıları tanımamız gerekiyor. Hemen medialde pectoralis minörü görüyoruz. Korakoklavikular bağı yine görüyoruz. Konjoid tendonu birazdan göreceğiz. Konjoid tendonu da görüyoruz. Daha sonra bir radyofrekansla korakoidin etrafı serbestleştiriyor konjoid tendonumuz sağlam kalacak şekilde. Az önce maketin üstünde belirttiğimiz gibi korakoid üzerine daha sonra pilot delikler açılıyor. Korakoid diseksiyondan sonra bu delikler açıldıktan sonra evet, az önce bahsettiğimiz yapıları yerleştiriyoruz. Daha sonra şu anda korakoidin inferiorundan görüyoruz korakoidi. Burada artroskopik ameliyat odasından bir görünüm. Kılavuz telimizi az önce o manipülasyonlar yapacağımız kılavuz teli açtığımız deliklerden taşıyoruz. Dışarıda görüyoruz. Pilot delik kapaklarını yerleştiriyoruz. Daha sonra osteotomize edip serbestleştirdikten sonra evet, taşıyıcılarla daha bir subscapularis'i glenoidi hazırlıyoruz. Koyacağımız greftin yerini hazırlıyoruz. Ondan sonra subscapularis'te bir klivaj açıyoruz. Daha sonra taşıyacağımız yere getireceğiz korakoidi. Eklem içerisine böylece korakoid taşınmış oluyor. Şurada görüyoruz fikse edeceğimiz bölgeyi.
Eski Bankart tamiriyle ilgili oradaki sütür iplerini gördük. Ve daha sonra vida, o daha önceden açtığımız o bölgelerden vidalarımızı gönderiyoruz. Ve tespit tamamlanmış oluyor. Humeral baş defektlerinde Hill-Sachs lezyonlarında subluksasyon olmasa bile mekanik bir atlama hissi hastada meydana gelebiliyor. Humeral engagement'ın cerrahi karar vermede çok önemli bir faktör olduğunu söylüyoruz. Ve artroskopik dinamik muayenenin oldukça önemli olduğunu vurgulamak lazım. Dış rotasyonun kısıtlayıcı işlemler genelde bu iş, sadece o humerus başına Hill-Sachs'a yönelik bir işlem yapacaksak, dış rotasyonu kısıtlayacak olursak dolayısıyla o örtüşme meydana gelmiyor. Yine çeşitli retroversiyon osteotomileri, Weber osteotomisi tanımlanmış, yapılabiliyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi hocamız da bahsetti, defektin infraspinatusla kapatılması. Burada Hill-Sachs bölgesini debride ediyoruz. Daha sonra lezyon içerisine bir ankor yerleştiriyoruz ve infraspinatus kasının içerisinden de geçerek mevcut defekti infraspinatus'u ile doldurmuş oluyoruz. Sonuç olarak hastaya doğru tanı koymalıyız. Hastaya göre cerrahi yöntem, lezyona göre cerrahi yöntem seçmeliyiz. Patoanatomi en uygun yöntem hangisi onu yapmalıyız. Tanısal artroskopi oldukça önemli. Açık cerrahi yapacaksak bile bütün patolojilerin değerlendirilmesi açısından ve artroskopik tedavinin son zamanlarda popülerize olduğunu görmekteyiz. Teşekkür ederim.